Merhaba arkadaşlar, sütun mengenesinde çene 1, çene 2 ve çene 3 parçalarının detay resimlerinin çizimini yapacağız. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunların teknik resmine gelelim. Buradan yakınlaştırayım biraz daha. Evet, şöyle. Buradan biraz daha küçültelim, ortalayalım. Şimdi buradan yeni dedim. Şuradan ise daha önce hazırlamış olduğum A4'teki iki parçalı antetli kağıdı alıp bunun düzenlemesini yapacağım. Bunu kapatalım şimdi, pardon. Üçlüsünü açmam gerekiyor. Şurada onun için ilk önce tekli olanı açacağım. Bunda düzenleme yapacağım. Biçimi düzenle. Buradaki antetli kısmı seçiyorum. Ve çizim buradan kopyala diyeceğim. Şimdi burada yapmam gereken ise Y ekseninde kopyalayacağım. 287'yi 3'e böleceğim. Birinci antetli kısmım bu. Aynı şekilde bunu seçiyorum. Tekrar kopyala diyeceğim. Ve buradan da 287'yi 3'e bölüyorum. Doğru olan bu. 287 ölçüsü ise şu antetli kağıdın içindeki çizim kısmı. Bu şekilde düzenleme yaptım. Ondan sonra palet kısmından dosyayı gösterden katı modelimi seçtim. Ön görünüşünü şöyle bırakabilirim. Sol yan görünüş, şöyle de üst görünüş. Şurada izometrik görünüşüm. Şimdi buradan izometrik görünüşünü katı model haline göster. Özel ölçekte ölçeğini düşüreceğim. Yani daha küçük yapacağım. 1/4 ölçeğinde. Bunu da alıp şöyle sağ alt tarafa bıraktım. Şimdi sadece o kısmı yakınlaştırabilirim. Buradan onay verdim. Görünmez çizgileri göster dedim. Onay verdim. Buradan detaylandırmadan eksen çizgilerini görünümden otomatikman şöyle oluşturdum. Yani oluştu. Bu işlem tamam. Şimdi ben bundan sonra teknik resimden bölgesel kesit alacağım şu kısmı. Şöyle bir bölgesel kesitimi seçtim. Burayı seçiyorum. Çizgiyi seçeceğim şimdi. Ön izlemeyi açtım. Onay verdim. Detaylandırma, akıllı ölçülendirme. Şimdi ölçülerine getirelim. Burası 18 mm doğru.
Bu kısım 8 mm. Bunların ikisini virgülden sonra hiçbiri. Şunu ise liderlerden ok yönlerini içeri doğru aldım. Sol yan görünüşüm tamam. Şimdi ön görünüşünü ölçülendirmesini yapalım. Ya da şu üst görünüşü yapalım. Şu kısmı şöyle bırakabilirim. Virgülden sonra hiçbiri. Şöyle bıraktım. Şu açı 71,08 şöyle bıraktım. Okları içeri doğru aldım. Şöyle yazı birbirine geçmesin diye şöyle bırakabilirim. Akıllı ölçülendirme devam ediyorum. Bununla bunun arasındaki mesafe 30 mm. Burası doğru. Şu çizgi 55 mm. Burası da doğru. Bununla bunun arasındaki mesafe doğru. Şu kısım şöyle bıraktım. Bu da doğru. Şöyle bırakalım, pardon. Onay verdim. Şunları biraz aşağıya çekelim. Şunu da biraz aşağıya. Ön görünüşünü. Akıllı ölçülendirme. Buranın çapı 10. Bunları gerekli olan düzeltmeleri yaptım. Bu şekilde ikisi de doğru. Bunu da liderlerden yarıçap yapalım. Burası tamam. Akıllı ölçülendirme. Bununla bunun arasındaki mesafe 10 mm olacaktı. 10 mm böyle bıraktım. Virgülden sonra hiçbiri. Onay verdim. Bunların hepsini seçiyorum. Tek tek virgülden sonra hiçbiri yapacağım. Bunlar da tamam. Şimdi buradan paleti göster. Bu sefer ise çene 2'yi seçeceğim katı modelini. Dosyayı göster. Çene 2'ye geldim. Buradan ön görünüşünü aldım. Şöyle bırakabilirim. Sağa çektim sol yan görünüşü. Şöyle izometrik görünüşünü bıraktım. İzometrik görünüşünü katı modelinde göster dedim. Özel ölçek. Burayı 1/4 yapacağım gene.
Burası tamam. Sağ alt tarafı bıraktım. Şöyle getirdim. Hizayı kopar dedim. İstediğim yere çekebilirim. Üsttekiyle sensörle kilitleme yapıyor. Şimdi bunu seçtikten sonra hemen görünmez çizgileri aktif hale getir dedim. Ondan sonra buradan ise eksen çizgisini seç dedim. Onay verdim. Bölgesel kesit yapacağım burayı da. Şu kısmı aldım. Bölgesel kesit oluşturdum. Kenarı seçiyorum hemen. Ön izlemi aktif hale getirip onay veriyorum. Burada bir sıkıntım yok. Devam edelim şimdi. Detaylandırma, akıllı ölçülendirme. Şunun ölçüsü doğru, burası da doğru. Şimdi bunları ölçülendireceğim. Eksenler arası 74, şu çizginin uzunluğu 144, burası da doğru. Bununla bunun mesafesi 30 mm doğru. Burası 55, burası da doğru. Dairelerin çapını ölçülendiriyorum. Sonradan yarı çapa çevireceğim hepsini. Şöyle bırakabilirim. Pardon, bir daha yapalım. Burasını ölçülendirmiştik zaten. Burayı silelim. Radius 6 olan yeri, yani 12 çapında olması lazım. Evet, şöyle bıraktım. Şimdi buradan yarı çapa döndürelim. Bunu da aynı şekilde. Bunları şöyle virgülden sonra hiçbiri yapalım. Şöyle düzenleme yapalım bunu. Bunların da hepsini birlikte seçelim. Virgülden sonra hiçbiri. Okları da iç kısma doğru. Şöyle aldık. Bunları da gerekli düzeltmeleri yapalım. Bunun da teknik resmi bitmiş oldu böyle. Şöyle biraz aşağı indirelim. Burası tamam. Şimdi geçelim üçüncü olan yeri. Paleti göster, dosyayı göster. Buradan katı modelini seçelim. Hemen buradan ön görünüş. Şöyle bırakalım. Şöyle sağa çekelim ve sol yan görünüşü üstü göstermek için üst görünüşünü aşağı doğru çektim. Şimdi bunları seçiyorum. Hemen buradan özel ölçek yapalım bunu çünkü 1/3 olabilir. Bu şekilde burası ancak yeter. Bu alan bize. Görünmez çizgileri aktif hale getirdim.
Buradan izometriyi yansıtılmış görünüşten yaptım. Bunu seçiyorum. Özel ölçek 1/4 ya da 1/5 de olabilir. 1/4 kafi. Bunu da sağ alt köşeye şöyle bıraktım. Şimdi buradan hemen detaylandırma, eksen çizgilerini görünümden otomatikman şöyle işlemimizi yapsın. Gördüğünüz gibi eksen çizgi atadı. Şimdi buradan akıllı ölçülendirme. Bununla bunun arasındaki mesafe 74 mm. Burası doğru. Burası 134. Burası da doğru. Bunlara gerekli işlemleri yapıyorum şimdi. Aynı şekilde burası doğru. Burası da doğru. Devam ediyorum ölçülendirmelerime. Şimdi bunların hepsini düzelteceğim. Tek tek seçiyorum. Virgülden sonra hiçbiri. Burada okların yönlerini değiştirdim. Şimdi bunları sıralamaya, mesela bununki yanlış oldu. Tersine çevirmem lazım. Dışarı doğru. Evet. Şöyle de getirdim. Şimdi böyle kaymalar olacaktır. Şöyle boşluğa tıkladım. Şimdi buradan tek tek müdahale ediyorum. Burası tamam. Şunu da şöyle dışarı alalım, karışmasın. İşlemi tamam ama şunu çok yakın birbirine. Bunu değiştirebilirim. Yani şu şekilde. Öyle olduğu zaman da mecbur bunu bu şekilde almak zorundayım. Bu şekilde burası bitti. Akıllı ölçülendirme devam ediyorum. Burası 57 doğru. Burayı da tamamladım. Şöyle de yakınlaştıralım. Şurası metrikon adım 1. Şöyle bırakabilirim.
Burası radius 8 olacak. Şurayı ise radius 16. Şimdi burada bir hata var. Onay verdim. Hemen katı modele geçebilirim. Burayı seçiyorum. Katı modeli düzelteceğim şimdi. Buradaki radius 8 olması lazımken 2 katı olmuş. Şimdi buradan klasörden de ilk önce buradaki hatayı buradan bakalım. Montaj resminden görebilirim. Gördüğünüz gibi burası buraya göre çok büyük bir daire oluşmuş. Hemen kapattım. Yani kontrol ettim. Oradaki ölçü mü sıkıntılı yoksa bizim yaptığımız mı? Bizimki. Şuradan hemen nerede o sıkıntı onu bulacağım. Çizime geçtim. Çizimde sıkıntımız var. Buradan akıllı ölçülendirme. Bakın bunun çapı 32 olmuş. Normalde 8 çarpı 2 16 olması lazım. Şöyle çıktım çizimden. Kaydettim. Şimdi bakalım düzelmiş mi? Ona bakacağız. Montajı da açmak zorundayım. Montajı da düzelteceğim çünkü. Evet, yeniden oluştur. Kaydet. Gördüğünüz gibi düzelmiş. Bunu da kapatıyorum. Buradaki hatamızı da düzeltmiş olduk. Katı modeli çizdiğimizdeki hatamızı. Bu şekilde burası bitti. Şimdi sol yan görünüşüne geçelim. Akıllı ölçülendirme. Şurası 32 doğru. Şununla şunun arasındaki ölçü ise 35 mm. Bunların ikisini seçip gerekli ayarları yapıyorum. Sol yan görünüşte sadece şu ölçüm kaldı. Yani şurası 40. Burayı da seçtim. Virgülden sonra hiçbiri. Onay verdim. Burası da tamam. Şimdi üst görünüşe geçiyorum. Şurada teknik resim bölgesel kesit alma var. Hemen geldim. Şu şekilde alan oluşturuyorum. Yani alanımı seçiyorum. Buradan kenarı seçiyorum. Buradan ön izleme diyorum. Ve onay verdim. Şimdi detaylandırma, akıllı ölçülendirme. Şuradaki ölçülendirmemi yapıyorum. Şimdi bakıyorum burada bir hata var mı diye.
Şunda bir sıkıntı var mı çapında? Yok. Yani metrik 16 adım 1. Şuradan bakıyorum. Burası 20 mm mi? Evet 20. Bunda sıkıntı yok. Şimdi buradan hiçbiri diyelim. Şurası tamam. Neresinde sıkıntım var? Şurayı da ölçülendirelim. Şurası 10,5 doğru. Şurası metrik 5. Şöyle bırakalım. Onay verdim. Şimdi burası, şuradan hemen katı modeli açıyorum. Şimdi metrik 10'luk yere geldim. Tamam dedim. Düzenleyeceğim burayı. Burası 25 girilmiş. Ama yanlış yer. Şurasını seçmek zorundayım. Burada yani uç açısı başlamadan önce, matkap uç kısmının başlamadan önce ve başlangıcına kadar, yani uç kısmına kadar ölçüsünü yanlış yerine simgeyi tıklamışım. Onun için olmuş. Şu anda düzeldi. Burası böyle tamam oldu. Onay verdim. Tamam. Şimdi buradan biçimi düzenle, antetli kısmın düzenlemesini yapacağız. Birincisi buraya sayı gireceğiz. Bundan kaç tane var? Bir tane. Onay verdim. Sayı kısmına şuraya bir tane daha bıraktım. Bir tane daha bırakıyorum. 3 tanesinin sayısını bir daha girmek için şöyle sensörlü kısmı bıraktım. Hepsinden birer tane oldu verileri. Şunu da şöyle çektim. Şuraya bıraktım. Geldim buraya bıraktım. Şimdi bunun ölçeği, en son çizdiğimiz ölçeği 1 bölü 3'tü. Bunun çene 3'tü bunun adı da. Yani burayı komple çene 3 yazacağız. Çene boşluk 3. Resim numarası değişiyor. Buradaki resim numarasını değiştireceğiz. 20, 17, 04. Bunun anteti tamam. İkincisine geçelim. Burası resim numarası değişiyor. 20, 17, 03.
Bu da tamam. İsim de değişecek. Çene 2. Boşluk 2. Burası da tamam. Düzenden çıktım. Gördüğünüz gibi antiti kısmını doldurdum. Başka bir eksiğim var mı? Yok. Kaydediyorum şimdi. Kaydettim. Ama ondan önce şu ismini çene 1-2-3 bu şekilde kaydediyorum. Baktığımızda detay resmimizi gördüğünüz gibi tamamlamış olduk.